Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Elif B 10. dersteyiz ve konumuz cezim. Cezimi bir önceki dersimizde anlatmıştık ancak tekrar bir hatırlayalım isterseniz. Neydi cezim? Harfin üzerine konulan şu yuvarlak işarete cezim denilir ve bu cezim üzerinde bulunduğu harfi hareketsiz okutur. Yani sakin bir şekilde okutur. O halde haydi başlayalım. Bakın arkadaşlar, ilk örneğimizde Elif'in üstünü var E, Nun'un cezmi var N. Birleştirelim N. Birleştirelim N. İkinci örneğimize bakalım. Lam'ın üstünü var L. Mim'in cezmi var M. Birleştirelim Lem. Birleştirelim Lem. İşte arkadaşlar, Türkçedeki en, lem diye sakin okunan harfler gibi burada da cezim diyoruz. Şimdi okuyalım hadi. En, en, lem, lem. Kafın ötresi var U, lamın cezmi var L. Birleştirelim ul. Birleştirelim ul. H'nin ötesi var hü. Mim'in cezmi var m. Birleştirelim hüm. Birleştirelim hüm. Min, min, in, in, iz, iz. Burada zel harfi peltek okunması gereken harflerden. An, an, leküm, leküm, lehüm, lehüm, entüm. Burayı anlatalım isterseniz arkadaşlar. Elif'in üstünü var E, Nun'un cezmi var N. Birleştirelim N. T'nin ötesi var Tü. Mim'in cezmi var M. Birleştirelim tüm. Kelimeyi bir bütün olarak okuyalım. Entüm, entüm, fehüm, fehüm, keyfe, keyfe, yevme, yevme, kable, kable, ba'de, ba'de, enzele, enzele, Ersele. Burada arkadaşlar dikkat ettiyseniz Ra harfini kalın olarak okudum. Çünkü Ra'nın cezmi var. Kendisinden önce gelen elifin üstüne olduğu için Ra harfi kalın okunur. Ersele, enzera, enzera, ehrace, ehrace, küntüm. Burayı da anlatalım arkadaşlar. Kefin ötesi var kü, nunun cezmi var n. Birleştirelim kün. T'nin ötesi var tü, mimin cezmi var n. Birleştirelim tüm. Kelimeyi okuyalım hepsini. Küntüm, küntüm, nahnu, nahnu, na'budu, na'budu, keydühüm, keydühüm, lem yelinde. Lamın üstünü var L, mimin cezimi var m, lem. Y'nin üstünü var Y, lamın esesi var li, dalın cezmi var. Birleştirelim. Lem yelinde ve lem yekün ve lem yekün istekbera istekbera eraeyte eraeyte. Altındaki hadis-i şerifi de okuyalım arkadaşlar. Ümmetimin en saygınları Kur'an'ı öğrenip ezberleyenlerdir inşallah. Böylece bir dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.